Hepinize merhabalar arkadaşlar. Aracım 2020 Fiat Egea Urban Plus. Aracım benzinliydi. LPG taktırmadım. Malum son dönemlerdeki yakıt artışlarıyla beraber aracıma LPG taktırmaya karar verdim ve orijinal kendi Fiat'ın önerdiği Landranzo marka kiti, Egea'nın kendi kitini aracıma taktırdım. Memnun musunuz diye sorusuna cevap olarak taktırdığıma çok memnunum. Çünkü bu ekonomik durumda inanın bayağı fark etti. Yaklaşık 3000 kilometredir biniyorum. Ve son güncel olarak daha yeni ölçüm yaptım. Aracım benzinde ortalama 2.4 yakıyordu. Yani 2 lira 40 kuruş yakıyordu kilometrede. Şu an LPG'de uzun yolda 80 kuruş yakıyor arkadaşlar. Uzun yolda 80 kuruş yakıyor. Şehir içi de benzinle beraber ikisini fullleyerek ölçtüm. Benzin ve LPG'nin toplamı olarak 1.20 yakıyor. Şehir içi yakıtı olarak 1.20 benzinle beraber LPG'nin ikisinin beraber toplam ölçümü. Yani 2.4'ten şehir içi bile 1.20 bayağı fark etti. Yani LPG olarak performans da sorarsanız performans olarak da hiçbir düşüş yok. Gayet başarılı ki zaten bu araçlarda biliyorsunuz atmosferik motor olduğu için LPG kiti kesinlikle çok uyumlu. Ben memnunum. Şu an 3000 kilometre oldu ama inanın hiçbir performans kaybı yok. Yakıt olarak müthiş karı var. Ölçümlerini size net olarak verdiğim şehir içi ve uzun yol olarak. Taktırmak isteyenlere tavsiye olunur. Bir kullanıcı olarak sizlere paylaşmak istedim.